Bugün zengin sporlarını deniyoruz. İlk olarak tenise başlıyoruz.
Tenis eteği giymeyi unuttum. Tenis eteği almayı unuttum. Bana geç söylediği için tenis eteği alıp gelirdim ama alamadım.
Birden aklıma geldi. Sabah kalktım, dedim ki bugün ne yapmalıyız? Dedim ki tenis oynamalıyız. Neden oynamıyoruz? Sen hemen geldik.
Arkadaşlar günaydın. <laughs>
Hayır, böyle bir şey olmayacak.
Aşkım ne demek o?
Tamam git kendi, bak çekelim bir tane de böyle kendi kanalına yükle.
Aşkım niye yapmıyorsun bunu?
Tamam ben bunu atmayacağım.
Ya arkadaşlar <laughs> ne oldu bir şey yok. Anlatmazsa konuşmayı keserim. Konuşmayı keserim.
Hayır atmayacağım.
Ayrılırım. <laughs>
Vlog değil abi, bu vlog değil.
Aşkım burayı kesin olarak.
Hayır.
Ne oldu biliyor musun?
<laughs> Sana kanal ayarlayacağım.
<laughs> Ne oldu biliyor musunuz? Az önce bir şey Doğan Keser diye birini anlattı. Ben şeffaf oje de sürdüm dedim. O da şey yaptı.
Ojeler şeffaf dedim.
Böyle bir şey yaptı. Ben mal gibi kaldım. Sonra dedim ki kim o? Ay dedim ki kim, ne bu? Dedi ki Doğan bilmem neyi tanıyor musun? Sonra benim aklıma da şey geldi. Çocuklar duymasın bir tane Doğan. Çocuklar duymasın diyemedim. <laughs> Havuçlar. Havuçlar duymasın dedim. Neyse böyle komik bir andı. Kaan az önce kahkaha atarak güldü. Şu an gülmedi, sinirimi bozdu.
Bizim noktamız T bölgesi. T bölgesine çarptırmaya çalışıyoruz.
Bizim için çok daha uygun bir pozisyon, çok daha gerçekçi bir hal. Çünkü file karşımızda. Biz oyunun içinde fileye bu şekilde yan dönmek zorundayız.
Ben bunu nasıl yapacağım?
Eliminen dayı, eliminen.
Ama bak kolun düz olacak. Şöyle lan.
<laughs> Olmuyor. Kolum düz ne demek? Yani böyle, bu mu?
Evet.
Bu ne ya?
Bakayım. Bak bak.
Ay.
Bak aşkım. Aşkım. Şu.
Ya ben yapamıyorum. Bu çok ağır bir şey. Odaklan, odaklan, odak. Aha, aha yaptım. Yaptım, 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 yaptım. Hah. Hah.
<laughs> Şöyle ya. Şimdi bak. Şöyle al.
Ha.
Şöyle kavradım bak. Bu böyle olacak.
Vallahi tebrik ederiz.
Saç parmağım nerede?
Benim birleşmiyor.
Nerede ama?
Aşağıda.
Hı?
Tamam.
Ucundan tutacaksın. Tamam normal tut sen ya. <laughs> Olduğu kadar.
Ya. Ama bu olmuyor.
Zemin kötü, zemin kötü.
Tabii tabii tabii.
Zemin çok kötü bence de.
Bizlik sıkıntı değil. <laughs>
Oo, gol vurdum.
Bir kere vuracağız.
Oh!
Hayır ama bak.
Ha, yere değmesi gerekiyor.
Bak bir kere kontrol ettin.
Tamam.
Bir kere vurdun. Kontrol et, vur yere.
Hah.
İşimiz çok zor bununla.
Ben bunu yapamam ya.
Çok yeteneksiz ya. Ne yapacağız böyle?
Arkadaşlar benim güç kaslarım yok ki. Yok yani.
<laughs> Kafama.
<laughs> Ya sen niye gözlüklüsün?
Sadece ölüler görür.
Senle pert mi? <laughs> Ne oldu lan Lale?
Tamam ben de.
Ya bak.
<laughs> Tutsana oğlum, kaldır falan.
<laughs> Sektireceksin. Evet arkadaşlar, biraz mola verdik. Çünkü <laughs> çok yorucuymuş tenis.
Ve Kaan saat on bir on iki aldığı için ölüyoruz sıcaktan. Evet, akşam saati olsaydı çok güzel olabilirdi. Sarıyor ama öğlen hiç iyi değil.
Çekim güzel olsun diye ben gündüze aldım. Sabahtan alacaktım, yetişemeyiz dedik.
Telefonlarımız kapanıyor sıcaktan.
Evet.
Çekmiyor.
Kameralar artık gidiyor. Çekim yapamıyoruz doğru düzgün. O kadar sıcak.
Kamerayı da getirmediği için.
Neyse bu seferlik böyle olsun. Şimdi tekrar sahalardayız.
Ay.
Hadi hadi oyna oyna, orada var ya. Çok zor bununla işimiz.
Arkadaşlar bana kızıyor ya.
Allah'ım.
Kazandım. Kazanamadım. Çok yavaş geldi. Vuramadım.
<laughs> Ağlama. Oyna.
<laughs> Ağlama.
Arkanda var. <laughs>
Oyna. Arkadaşlar beceriksiz beceriksiz.
Ananı uzaya gitti amına koyayım.
Dışarıda. Ay. Neyse arkadaşlar izleyin. Ben bu konuda çok iyiyim. Yani ben bu konuda çok iyiyim. Ay.
Hiç değil. İyi olsa size söylerdim.
Aynen kıskanıyor beni bu arada. Beni kıskanıyor.
Lan.
Dışarıda.
Sayı.
Sayı bende olsun diye yaptığım şeyler. Arkadaşlar izleyin izleyin. Ay!
Gelmedi.
İyi vurmuştum ya.
Hazır mısınız?
Abi atıyormuş lan.
Geliyor geliyor. Şş. Salak ya. Hala topa gidiyor. Deli edecek beni ya.
Ya aynı top meselesi var. Geliyor geliyor deyip duruyor ya. Sinir bozucu. At hadi. Dışarıda. Konuşmadım ki.
Sus. Kapa çeneni.
Gol! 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 <laughs> Beni hiç dinlemiyor. İki dakika dalga geçeyim diyorum, hemen ağlıyor.
Engelleyeceğim ben bu kızı.
Ben böyle böyle ağlayan bir insan görmedim. At hadi at.
Oğlum sus biraz ya. Şuradan bir beğeni isteyeceğim.
Bir daha konuşursam yokum.
Sus.
Hazır yeri gelmişken arkadaşlar. Onu nasıl mahvedeceğim? bir sıfır.
Al onu.
Tamam alırım. Sen önündekileri bitir bir. iki sıfır. Easy.
Kaan otistik misin ya? Gol! Ah!
üç sıfır.
Otistik. O sarı kafanı mı gösteriyorum? Kanka şaka yapıyorum. Dışarıda. Dışarıda.
üç bir.
Dışarıda ya.
Tam üç bir.
Ha.
Oha.
İçeride. Üç iki. Atıyor mu?
Sen at, sen at. üç iki oldu ya. dört iki.
Ya yapma otistik. İçeride. Ya.
beş iki.
Götkan.
Çaça.
Ya aşkım olmuyor.
altı iki.
E sen başla al ya.
Tamam dur, atma öyle ya.
Al hepsini.
İzliyorsunuz değil mi arkadaşlar? bir sıfır.
At.
Bırak onu, bırak.
Ya at.
Yere bıraksana onu.
Tamam bıraktım. Böyle oynasam oynarım zaten. Ya.
Geç otur istiyorsan.
Midem bulandı.
Tam geç otur. Bırakalım.
Hayır hayır oyna.
Görüyorsunuz arkadaşlar, zengin sporu fakire nasıl etki ediyor.
Yok. Gerizekalı soda içirdim bana, orada midem birbirine karıştı.
iki sıfır.
üç sıfır. Evet arkadaşlar. Tenis oynadık. Çok yorulduk. Bir buçuk saattir yaklaşık.
Yani bak yorulmadım. Ben terledim. Yani bunu aldım. Hava o kadar sıcak ki şu an yani kırk derece falan bence hissedilen.
Evet.
Yani havanın sıcak olması sadece beni entegre etti. Geri kalan her şey çok eğlenceli.
Entegre mi etti?
Nereden öğrendin bu edebiyatı?
Ne demek aşkım entegre?
Bilmiyorum. Bozma işte ya. Neyse Kaan her yer turuncu olmuş bu arada. Tişört, mişört, kolları.
Gerçekten leş gibi oldum ben.
Yani ben anlamadım.
Çok terledik.
Evet gerçekten.
Sakın siz gündüz gelmeyin.
Bir daha asla gündüz gelmem. Beyaz ayakkabılarla gelmem.
Evet. Ben dedim tenisçi gibi geleyim dedim.
Şort eteksiz gelmem. <laughs>
Zengin günü yani tertemiz gelelim ama olmadı.
Kaan kafasını yıkadı mesela orada, ben yıkayamadım.
Evet, çok sıcaktı.
Boynuma bir su attım şöyle fıt fıt. O kadar. Böyle yani bugün. Bu kadar.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın.
Bir de Kaan beni çok sabote ettiği için oynayamadım ya. Sabotaj uyguladı resmen bana.
Ya ne yaptım mesela sabah kadar?
Kötüydü. Yapamıyor.
Yapamıyorum.
Yo.
Dediklerim çıktıysa izler videoda kendisi.
Keyif değil. Neyse benim, benim bir tane video çektim buraya gelirken. Onu koymazsa küseceğimi söyledim. Onu koyarsa koyacaksın.
Koymayacağım. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bye.